Cugule bungule, cugule jungule, dingi bingi nuna bale. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane savaş oyunu oynayacağız. Stondoff iki diye çok güzel bir oyun. Şunun sesini kısayım buna ya. Heh, tamam. Bugün sizlerle birlikte Stondoff iki diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Böyle P U B G gibi bir oyun. Yani hemen başlayalım oyuna. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Şunu şuraya alayım. E, kaç mısın o? Adımdan yeni zıplatan attan dire otuz bir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın şurada var zaten. Bu arada yeni kulaklık aldım. Nasıl arkadaşlar? Hava atmıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Sadece nasıl diye diyorum. Hava atma amaçlı değil. Ya ne yapacağız ben, ben anlamadım ki. Oyuna başlatmıyor. Hep öyle oluyor. Ben dün de oynadım. Dün sahura kadar oynadım ben bu oyunu. Arkadaşlar bu arada Ramazan Ramazan bayramınız. Bakın Ramazan Ramazanınız hayırlı olsun. Oruç tutuyor musunuz? Ben tutuyorum. Tutanlara Allah kolaylık versin. Şu anda Ramazan'ın ikinci günündeyiz. Oturarak oynayayım ya, yatarak oynamıyor. Hadi ya. Şimdi terörist olmayacağım. Terörle mücadele olacağım. Ben terörist değilim kardeş. Bu oyun bir de zor. Şu terörist mi? Teröristmiş ya. Şimdi siz nane yediniz Allah. Ha, onlar bizdenmiş. Oğlum siz kime sıkıyorsunuz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Ananı avradını ya. O adamlar bizden değilmiş. Şunlar bizden bak. Şu mavililer bizden. Diğerleri. Adamsınız tekiniz gelin oğlum.
Şu adamı bir öldüremedim. Ananı avradını. Ya oğlum adamlar şey yapıyor ya. Pişik yapıyor. Ben şurada keskin nişancılık yapacağım. O keskin nişancı tüfeği iyidir. Lan oğlum kapat şunu ya. Ha böyle. Adamlar geliyor adamlar. Ah be öldüm oğlum. Oğlum tüfekle oynanmıyor ki. Bu oğlum şuna baksana, oynanmıyor ki bununla. Düzgün bir silah versinler. Taramalı Uzi falan versinler. Takım arkadaşımızın da silahını alamıyor. Ya oğlum bak öldürüyorlar, düzgün bir silah. Ah, bu iyi bak. O sniper'mış. Ses inşallah geliyordur. Ha, öldüm. Ananı ben götten vurdururum ama ha. Adam mı geliyor? Adam mı geliyor? Adam mı geliyor? Kim vurdu bizim adamı? Ha o bizden. Ha bu bizdenmiş tamam. Yeni silah geçti. Ha bak böyle silahlarla geliyor oğlum. Oğlum, oğlum adam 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 gelmiyor. Tamam tamam. Başka bizim adammış. Oğlum bu adam öldüremedim. Gelin lan. Mermim, mermim inşallah bitmez. Tek vuruşta bilmem kaç tane vuruyor lan bu. İki tane vuruyor tek vuruşta bu. Ha bu. Şuradan adamlar gelebilir. Bak şuradaki şuradan adam gelecek. Ve tuzak kurmaya çalışıyorlar. Şuraya geriden geriden vuracağım. Tamam ben dalacağım adamlara. Ölürsem öleceğim. Hayırdır oğlum size? Siz bizim adamları mı öldürüyorsunuz lan? Oğlum teröristler. Siz pis ederim ha. Oğlum sizden mi korkacağım? Şu teröristi öldürmem lazım. Ha siktir ya, bir tane öldürdüm de. Hmm, güzel silah lan. Neyse. Gidelim biz.
Şuraya. Bu terörist. Şu teröristi öldürmem lazım. Heh, yes, öldürdüm. Ama aga be, bir tane öldürüyorum, bir tane beni vuruyor ya. Bir tane adam öldürürsem bir tane ölüyor. Şuraya gelelim, buradan adam. Kim tarıyor lan bizim adamları? Buradan birisi vurdu. Terörist terörist. Burası bizim yer. Burada terörist yok. Kim bana vuruyor? Şuradan, şuradan vurdu. Oğlum adam susturucusu mu var lan bunun? Şu adamı öldürmemiz lazım bizden mi? Kim bizim adamları tarıyor ya uzaktan? Hile yapıyorlar. Oğlum teröristler mi iyi yoksa biz mi oynayamıyoruz anlamadım. Teröristler iyi derken yani teröristler e, silahları mı daha iyi demek istedim. Oğlum bizim adamları böyle öldürüyorlar. Aga bu. Şunu öldürmem lazım. Oha taramalı. Niye çıkardım ben şimdi? Arkadaşlar bu oyun sahura kadar çok iyi gidiyor. Bu oyunu sahura kadar oynamayan gaydir. Ah be, yenilgi. Kaç dakika olmuş? Oğlum da yedi dakika olmuş ama. Cugule bungule. Dugule jungule. Ananı. Oğlum kaybettik. Neyse. Ee, şey. Yine oynayalım. Nerede oğlum başıma çıkışı? Oğlum ne oluyor lan? Oyuna ne ara başladım buna koyayım? Hastayım biraz. Bu sefer terörist olacağım. Bakalım terörist nasıl oynuyor? Hiç terörist olmamıştım. Teröristle mücadele olmuşum. Şimdi bu sefer terörist olacağım arkadaşlar. Oyna. Şöyle.
Tamam. Oynasana oğlum. Bekleyeceğiz mi? Ha tamam. Arkadaşlar burada bu sefer terörist oldum. Kötü anlamayın arkadaşlar, bak terör... oyundayız oğlum. Gerçek terörist niye olayım ben amına? Kim bana sıkıyor? Hayır. Yani terörist, oyunda terörist oldum diye oyunda bak. Diye bana şey yapmayın. Beni linçlemeyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde teröristleri sevmiyorum. Sadece oyunda denemek istedim. Oğlum aynı silah. Oğlum bir yok değişmiyor. Ya kimizi sıkıyor. Oğlum yine düzgün bir silah vermem. Şunun mermisini bitireyim de. Bana yeni silah gelsin. Neyse boşver. Ben keskin nişancı olacağım. Oha helikopter var lan. Helikopter gidebiliyor muyuz? Burada merdiven var. Ya merdiven çıkamıyoruz ya. Zıpla. Ya yarram. Ya oğlum boşuna merdiven koymuşlar buraya ya. Ben sandım çıkabiliyoruz. Şu adamları halledeceğiz.
Adam öldürdü amına. Heh. Sonra düzgün bir silah verdiler ya. Oh oh oh. <laughs> Küçük küçük şakalar olur. Nereden geliyor ses? Keşke gamer kulaklığımı taksaydım ya. Bu bir boka yaramıyor. Ya oğlum sunucu çalışmıyor ne ya? Oğlum bu silahla mı adam öldüreceğim diyeceğim de adamlar bana taramalı vermiş ama. Ben burada ne yapacağım? Burada şunu patlatacağım. Oğlum nereden gideceğim ben buradan? Burada hapis kaldım, buradan çıkıyormuş. Hayırdır oğlum, sikerim bizi. Suda yüzebiliyoruz mu? Evet. Oğlum Uzi lan. Oha. Ha, Uzi'yle ben adamları tararım, yok ederim. Ne oldu lan? Artistlik de sürdürüz. Şimdi cesetleriniz gözüküyor. Aga öldürdü ya. İnşallah yine Uzi verirler. Yok. Ama bu da iyi. Hemen üst kata çıkayım. Şimdi burada burada pencere var ya. Pencereden adamları öldürelim. Aynen, çok iyi fikir. Şenlik şenlik yapacağız. Keskin nişancılık ama snipersız. Kim sıkıyor? Buraya ondan adamı gelmemiştir değil mi? Yok gelmez ya, kötü. Yemez. Kim bana vuruyor? Kim bana vuruyor? Adamların pencerede adamlar var. Onlar vuruyor. Öldüm ama orası bir tane adam öldürdü beni. Neyse. Aa, sniper sniper işime yarar. Yukarı çıkayım. Şimdi burada bir var mı adam? Yok, tamam. O zaman burada sniperçılık yapacağım ben. Yes. Kim bana sıkıyor götümden? Kim bana sıkıyor? Şurada adamlar var. Oğlum bir yerinize durun ama ya. <coughs> Yes, öldürdüm adamın kafasından. Headshot.
Bir tane adam. Şurayı komple tarayacağız. Galibiyet. Ne oldu lan? Yarrak kafalar. Oğlum artık sekter sürdünüz lan. Ne oldu lan? Sikiniz mi yetmedi? Neyse. Video biraz wow, on altı dakika oldu. Çok kısa oldu. Ama ben daha video çekmeyeceğim. Kapatacağım videoyu, daha bu videoyu kapak fotoğrafını yapacağım, yükleyeceğim. Bir de oruçluyum arkadaşlar. O yüzden çok uzun yapamadım videoyu. O yüzden biraz kısa yapacağım. Şimdi video bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da görüşmek üzere. Ee, Ramazanınız hayırlı olsun. Nice Ramazanlara. Oruç tutuyorsanız yorumlar açık olacak. Ee, oruç tutanlar lütfen ama lütfen yorum yazsın. Ee, oruçlu değilseniz oruçlu değilim yazın. Ee, oruçlu olmayanlara ben bir, bir şey demiyorum yani. Sadece e, oruçlu insanların gözünün önünde yemek yiyen oruçsuz insanlara ben kızıyorum. Mesela dışarıda bir tane çocuk gidiyor dondurma yiyor. Çocuk dedim on yaşında falan, benden büyük. Dondurma yiyor ga. Ben dün oruçluydum. Var öyle bir tadım çekti ki. Şerefsizler e, şey oynuyor ya. İnsanların önünde şey yapıyorlar. İnsan, oruçlu insanların önünde yemek yiyorlar ve onlara çok sinirleniyorum. Mesela ben eskiden küçükken oruç tutmuyordum arkadaşlar. O zaman da insanların gözünde yemiyordum mesela. Evde yiyordum. Ee, annem babamın önünde, abimin önünde yemiyordum. Gidiyordum mutfakta yiyordum. Yani böyle olun siz de evde eğer oruç tutmuyorsanız. Yoksa insanların tadı çekiyor arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay. Nereden kapan adam?